Bugün bir rüya gördüm. Görmeyi hep çok istediğim, istediğim kadar da korktuğum bir rüya. İstençler ve korkular üzerine kurulu bir bilinçaltı. Birbirinin şakağına tetikleri çoktan çekilmiş silahları dayamış, öylece yıllardır hınçla bekleyen birer yavrucağız. Bazen küçük bir kız çocuğu, bazen Tanrı'nın rahminden yeryüzüne yeni düşmüş bir parça. Farklı söyleyişlerle aynı nedenler. Nedenlerde bir olup bedenlerde olamayan. Yeşilin hantallığına mahkum. Toprağın soğuk ıslaklığına aşık bir beden. İyi tanıdığımı düşünmüştüm aslında o bedeni. Tanrı'dan kopan en bilinmez parçaymış meğer. Kendimde olan bir neden, nedenin de bendimin ta kendisi olduğunu bilerek geldim bu noktaya. Yosunlarla örtülü bedeninin sıcaklığını hala saklıyorum. İyi uykular.